Hastanelerimizden il genelindeki diğer hastane
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs vakaları ülkemizde giderek artıyor. Özellikle son günlerde bazı aşı karşıtları gündemdeki yerini korurken uzmanlar aşının hayati öneme sahip olduğunu vurgu yaparak pandemiye karşı en büyük silah olduğunu ifade ettiler.
bazen acil servislere gelen hastalar için hani yer bulmakta zorluk yaşıyoruz açıkçası bunu.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Selçuk Kaya, aşılamanın hayati öneme sahip olduğunu belirten Kaya, okullardaki yüz yüze eğitimde yaşanan sıkıntıları değerlendirdi.
Bu da yetmiyor. Vatandaş olarak, veliler olarak bizlerin de aşılanmış olması lazım. Sadece tek taraflı beklenti öğretmenlerden olması da eğitimcilerden olması da doğru bir şey değil. Dolayısıyla bunları istendik seviyeye getirebilirsek ve bunu hızlı bir şekilde tamamlamamız çok hayati öneme sahip. Çünkü virüs gerçekten özellikle bu son dönemki delta mutasyonları ve bundan sonra da yine yeni mutasyonlar var. Beklenen farklı mutasyonlar da söz konusu olabilir. Bunlar virüsün yayılım şiddetini arttırabiliyor. Hastalandırıcılık özellikleri çok farklı da olabilir. Bunlar hep endişe yaratan konular oluyor tabii. Dolayısıyla elimizi çok hızlı tutmamız lazım. Yani virüsün yayılmasına ne kadar müsamahalı davranırsak o kadar mutasyon kapasitesi artabilir ve çok istenmedik sonuçlar doğurabilir ve bu kısır döngü maalesef böylece devam edip gidebilir. Bu konu önemli. Ülke genelinde gerçekten aslında son dönemler için söyleyeyim özellikle aşılama oranları bayağı iyi noktalara taşındı. Gönül bunun çok daha hızlı ve erken aşamada olmasını tabii ki arzu ederdi.
Aşı karşıtlarını eleştiren Kaya, bunlar arasında sayıları az da olsa ne yazık ki bazı sağlık çalışanlarının da bulunduğuna dikkat çekti.
Öyle olabilmiş olsaydı çok daha sağlıklı olurdu. Belki şu gün gördüğümüz vaka sayıları ve ciddiyeti dahi o zaman görmeye de bilirdik. Ama bundan sonra da yapılması gereken bu aşılamanın artan hızla devam edilmesi ve bir diğer çok önemli konu da bu hayretler içerisinde izlediğim, hiçbir akıl, mantık yoluyla izah edemediğim ve arkadaşlarımın, biz sağlıkçıların da izah edemediği bu aşı karşıtlığı meselesi var. Bu gerçekten çok facia, katastrofik bir olaydır. Hiçbir bilimsel akıl, mantık temeli de olmayan bir durumdur. Mutlaka var ama işte bu hastalıklar herkes için geçerli ve kişinin makam, mevkisinden, yaşından, her şeyinden bağımsız olarak bazen yıkıcı etkilerini gösterebiliyor ve sonuçta da ateş düştüğü yeri yakıyor. Sağlıkçılar arasında da ciddi ölüm vakaları oldu. Dolayısıyla yani her kesimin bunu aklında çok iyi tutması gerekiyor ki Çok ciddi bir problemle dünya karşı karşıya. Sebebi, oluş mekanizması ne olursa olsun bunu speküle etmenin bu noktada hiçbir anlamı yok. Bu noktada bizim yegane yapabileceğimiz şey korunma tedbirleri neyse onları hızlı, ivedi bir şekilde ve harfiyen.